Aman aman. Dikkat et.
Ulan şu dayıya çağırsaydım daha iyi değil mi?
Geleceğiz, gelmedi yani.
Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez.
Şeye gittik tamam mı? Kapana. Kapanda şey bir de ayışık ama fırtına var böyle şeyden nasıl oraya aşağı esiyor biliyor musun? Bir görseniz öyle böyle değil.
Yukarıdan aşağı mı esiyor?
Tabii. Ondan sonra dedim ki ben de geleyim.
<laughs>
Neyse.
Ya la ilahe illallah. Vur vur. Ulan abi işte işte işte.
Bugün burada Yaykın köyümüzün geleneksel kış etkinlikleri altında yapılan e, festival türü etkinliklerin altıncısını düzenliyoruz. Her yıl geleneksel olarak düzenlenen bu etkinliklerde e, izlediğiniz gibi tirit, kış, kar etkinlikleri ve en sonunda da bu ralli yarışıyla program sona erdi. Biz de çocukluğumuzdan beri köyümüzde e, yaptığımız bu etkinlikleri artık bu yaşlarda da gençler yaptığını görmekten dolayı çok mutlu oluyoruz. Tabii bu geleneklerimiz devam ediyor köyümüzdeki bu etkinlikler. Dolayısıyla biz de il dışından etkinliklere katılmak için her yıl düzenli olarak geliyoruz. Değişik il ve ilçelerde olan arkadaşlarımız ve bu organizasyonda emeği geçen bütün arkadaşlarıma ben çok teşekkür ediyorum.
Her ne kadar köyümüzden uzakta gurbette yaşasak da köyümüzle bağlarımızı hiçbir zaman kesmedik. Gurbetteki genç arkadaşlarımızla birlikte memleketimize gelerek çocukluğumuzdaki e, yaşadığımız güzel anıları tazeleyip büyüklerimizle hasbihal edip onları ziyaret edip köydeki arkadaşlarımızla birlikte yine çeşitli yöresel oyunlarımızı oynayıp Tekrar çocukluğa dönüyoruz. Hem köydekiler mutlu oluyor, hem biz çok mutlu oluyoruz. En azından böylece şehrin stresini atmış oluyoruz. Bu şekilde memleketimizle olan bağlarımız daha çok kuvvetleniyor. E biz bu topraklarda doğduk, büyüdük. Buraları tabii ki unutmak mümkün değil. Geleneklerimizi, göreneklerimizi bu şekilde yaşatmaya çalışıyoruz.
Eskiden köyümüzün geleneklerini şimdiki gençlerimiz her yıl gelip bu göreneklerimizi, bu adetlerimizi sürdürüyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Bize gerçekten bu bunları yaşattıkları için hepsine teşekkür ederim ayrı ayrı.
Evde daha şeydi mi geldim? Ben böyle bir şeyden haberim yoktu ki. Demek de bari şey ya.
Alsana.